İlmin ve alimlerin kıymeti. Hadis-i şerifte Alimler arasında kıymet bulmak için ve cahillerle mücadele için ve her yerde meşhur olmak için din bilgisi öğrenen ilm adamı cennetin kokusunu bile duymayacaktır. buyuruldu. Bu hadis-i şeriften anlaşılıyor ki mal toplamak ve bir mevki elde etmek ve hayvani arzularına kavuşmak için ilm öğrenen ve ilmiyle amel etmeyen kimse İslam alimi değildir. Diğer bir hadisi şerifte dünyalık ele geçirmek için ilm öğrenen dünyada mal ve mevki elde eder. Ahiretteki kazancı ancak cehennem ateşi olur. Böyle ilmin faydası yoktur. Böyle ilmden kaçmak lazımdır. Nitekim hadisi i şerifte, Ya Rabbi, beni faidesiz ilmden koru buyuruldu. Bir Müslümanın öğrenmesi lazım olan bilgilere, İslam ilimleri denir. İslam ilimleri iki nevdir. Din bilgileri ve fen bilgileri. Her Müslüman erkeğin ve kadının, İslam bilgilerini öğrenmeleri farzdır. Hadisi i şerifi, Allahü Teala'nın rızasına uygun ilimleri öğrenmeyi emretmektedir. Hadisi şerifte, kıyamete yakın hakiki din bilgileri azalır. Cahil din adamları kendi görüşleriyle fetva vererek insanları doğru yoldan saptırırlar. Buyuruldu. Bir hadisi şerifte buyuruldu ki, bir zaman gelir ki insanlar din adamından sokakta rastladıkları eşek ölüsünden kaçar gibi kaçarlar. Bu hal, insanların hallerinin bozuk, pis olacaklarına haber vermektedir. Çünkü ilme, Allahü Teala kıymet vermektedir. Fakat dünyaya tapınan ahmaklar, çocuk iken ana-baba terbiyesi almamış, mektebe gitmemiş, büyük yaşındayken de hakiki din aliminin sohbetinde bulunmakla veya Bunların kitaplarını okumakla şereflenememişlerdir. Dinlerinin noksan olması tehlikesinden korkmazlar ve hakiki din alimlerinin kitaplarından okuyup öğrenmezler. Bunların tek düşünceleri para, mal toplamak ve mevki elde etmektir. Helalden mi haramdan mı geldiğini hiç ayırt etmezler. Hakkı batıldan ayırmazlar. İlmin ve hakiki din alimlerinin kıymetini bilmezler. Bir hadisi i şerifte alime haksız olarak hakaret eden kimseyi Allahü Teala bütün insanlar arasında hakir, rezil eder. Alime hürmet eden kimseyi Allahü Teala peygamberler gibi aziz eder, şereflendirir buyuruldu.